Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Bugün bedenimizi rahatlatacak, ruhumuzu rahatlatacak, zihnimizi dinginleştirecek basit ve çok etkili bir akış yapacağız. Hazırsan matına gel ve bütün bedenimizi, ruhumuzu rahatlatalım. Sol bacağı öne doğru uzat. Sağ bacağın içini yere koyarak doksan derecelik bir açıya getir. Bunu yapmakta zorlanıyorsan kalçanın altına bir tane minder alabilirsin. Yavaşça ellerinle öne doğru yürümeye başlayarak Janu Shirshasana'ya gidiyoruz. Dirseklerini koyabilenler yere koysun. Zorlananlar elinde ne kadar ileriye gidebilirsen. on nefes buradayız. Her nefesinde sırtını biraz daha uzatmaya çalış. Vücudundaki gerginliği gör ve büyük nefesler alarak o gerginliğin rahatlaması için vücudunu daha da uzatmaya ve sakinleştirmeye çalış. Nefesini rahatlattıkça ve vücudundaki o gerginliği görüp o bölgeye dikkatini verdikçe rahatlama daha derinden yaşanacak. Hissettiğimiz acıdan kaçtığımızda acı içeride bir yerde bizi rahatsız ediyor. Fakat o acıyı görüp onu izlemeye devam ettiğimizde o zaman o acı içimizde büyümüyor. Onun boyutlarını fark ediyoruz. Onun şu an bize ne yaptığını fark ediyoruz. Yaşamımıza nasıl etki ettiğini fark ediyoruz ve dolayısıyla onu kontrol altında tutmaya başlıyoruz. Şu an vücudundaki bu gerginliğin yarattığı acıyı da gör. Nefesine dikkatini vererek o acıyı izlemeye devam et. Ve zihninin o acıyı büyütmesine izin verme. Tam tersine o acıyı idrak etmesini sağla. Ve uzamaya devam et. Kendini iyi hisseden daha da uzamaya devam edebilir. Ellerinizle daha da ileriye gidebilirsiniz. Başınızı yere doğru indirmeye başlayabilirsiniz. Ve son bir nefes.
Yavaşça doğrul ve ortaya doğru şimdi esneyeceğiz. Bu biraz daha zor gelebilir. Ya, kalçanın altına minder alabilirsin dediğim gibi eğer ortaya esnemek çok zor gelirse. Sağ dizini biraz daha açmaya çalış kendini iyi hissediyorsan. Ve yavaş yavaş dirseklerini iki bacağın ortasına doğru indir. Kendini iyi hisseden yine öne doğru yürümeye başlayabilir. Karnınızı ve göğsünüzü yere indirmeye çalışın. on nefes buradayız. Uzun nefes al. Rahat nefes ver. Nefesinin sıkıştığı yerde farkında ol. Eğer nefesimiz sıkışıyorsa, tutuyorsak, hızlandırıyorsak, kesik kesik nefes alıp veriyorsak orada acıyı yönetemiyoruz demektir. Şu an vücudundaki hissettiğin acıyı sana zarar vermeyeceği bir yerde tutarak nefesinin akışını kontrol altına al. Böylelikle yaşamın içerisinde de acı hissettiğimiz durumlarda, zorlandığımız durumlarda stresi yönetmeyi öğreniyoruz. Şu anda vücudunda gerginliğin ortaya çıkarttığı stresi yönetebilmek için, bu kontrollü stresi yönetebilmek için nefesinle kusursuz bir bağ bul. Ve son nefesi verirken yavaş yavaş doğrul. Bacağı toplamadan önce sol dirseğim yerde eğer mümkünse, değilse sol elimin üzerindeyim. Sağ elinle sol ayağa doğru uzanmaya başla. Parivrtta Janu shirshasana. Ve beş nefes sağ kolunun altından yukarıya doğru bak. Göğüs kafesini yukarıya çevir. Karnını yukarıya doğru çevir. Mümkün olduğunca sırtını geriye doğru it. Uzun nefes al.
Ve yavaşça doğrul. Sağ bacağı öne uzatalım. Ve sol dizimizi yanımıza alalım. Yine hatırla, eğer bunu yapmak zorsa mutlaka kalçanın altına bir yükselti al. Ve yavaş yavaş sağ bacağa doğru yürümeye başla. Janu shirshasana on nefes. Sırtını uzat. Sağ bacağın arkasının uzadığını hisset. Sağ dizini gergin tut. Bacaktaki esnemeyi artırmak için. Yogadaki esneme pozlarında canımız yanıyor ama bittiğinde pozdan çıktığımızda çok büyük bir rahatlama hissediyoruz ve hayatın içerisinde de bu acının eklem açıklığına, kasların direncinin artmasına, uzamasına olanak sağladığını biliyoruz. Yani bu acı aslında bizi gelişime götürüyor, bunu biliyoruz. Ve bunun sayesinde hayatın içerisinde de başımıza gelen zorluklarda, acı çektiğimiz şeylerin içerisinde aynı şekilde hareket kabiliyeti kazandığımızı, direnç kazandığımızı, yani geliştiğimizi hissetmeye başlıyoruz. Önemli olan şu anda olduğu gibi acının seni incitmeyeceği, sana zarar vermeyeceği bir yerde kalmayı öğrenmek. Ve aynı zamanda da gelişebileceğin kadar da o acıyı artırmak ve sürdürmek. Hiç canın yanmıyorsa şu an hiç gelişim gösteremezsin. Dolayısıyla yani gelişim çok küçük olur. Dolayısıyla canının biraz yanması lazım ki oradaki kasın uzaması için, eklemin açılması için bir sebep olsun. Yani oradaki kas uzadığı için zaten canımız yanıyor. Ama dediğim gibi nerede duracağını da öğrenmen lazım. İncindiğim yerde, incinmeye başlamadan önce durmayı bilmem lazım ve pozlar da bize bunu öğretiyor, yoga bize bunu öğretiyor. Canımız yanmaya başladığında, hayatın içerisinde de nerede canımız yandığında incineceğiz. Bunu fark edip orada durmayı bize öğretiyor. Bedenini izle, son iki nefes. Ve yavaşça doğrul. Ortaya doğru esneyeceğiz. Yavaş yavaş ellerle öne doğru yürü. Ne kadar mümkünse, belki burada kalıyorsun. Kendi sınırını gör ve onun gelişimi için orada kalarak nefesine odaklan. Belki dirseklerini bırakabiliyorsun. O zaman dirseklerini bırak. Belki daha da öne uzayıp başını yere bırakabilecek esnekliktesin. O zaman daha da ileriye git. Vücudunun şu anda esneyeceği ve gelişeceği yeri bul.
Ve her nefeste rahatlamak için nefesi uzun ve yavaş tut. Hiç acele etme. Nefesin daha da yavaşlayabilir mi? Daha da rahatlayabilir misin? Ve aldığın nefeste yavaş yavaş doğrulmaya başla. Parivrtta Janu shirshasana. Sağ dirseğini sağ bacağın yakınına bir yere yere koy. Mümkünse değilse elinin üzerinde kal. Ve sol elinle sağ bacağa doğru uza. Yakalayabilen sağ ayak baş parmağını yakalasın. Yakalamakta zorlanan sadece kolunu uzatabilir. Göğsünü yukarıya doğru çevir. Önemli olan burada sağ bacağa yatabildiğin kadar üst bedeninle yatman ve bir yandan da yukarıya doğru göğüs kafesini döndürmen. Uzun nefes al. Beş nefes. Rahat bir nefes al. Yavaşça pozdan çıkmaya başla nefesini verirken. Ve Kapotasana'ya gideceğiz. Güvercin duruşuna gideceğiz. Sol kaval kemiğini matın önüne paralele getir. Sağ bacağını mümkünse geriye doğru uzatabildiğin kadar uzat. Zorlanıyorsan sağ dizin bükülü bir şekilde hafif yanda da kalabilir. Öne doğru uzayarak dirseklerini yere koy. Kalçamızın açılması için, sol kalçamızın açılması için ağırlığını sağ kalçaya doğru ver. Çünkü sağ kalça öne doğru döndükçe sol kalçada daha çok esneme bulacaksın. Eğer tamamen kendini sol kalçaya doğru bırakırsan esnediğini hissetmeyeceksin. Bu sebeple mutlaka sağ kalçanı sol topuğuna doğru bastır.
Son iki nefes. Ve son nefes. Yavaşça sol topuğu biraz içeriye doğru al. Sağ ayağını sol bacağın yanına bas. Sol topuğum sağ kalçamın yanında. Böyle durmak senin için zorsa sol bacağını ileriye uzun tutarak poza girebilirsin. Nefesini verirken Ardha Matsyendrasana sağ omuzun üzerinden dönerek geriye doğru bak. Burgudayız. Karnını içeriye topla. Daha derin bir burgu yaratabilmek için. Alabilen sol topuğunu sağ kalçasının yanına aldı. Sol dirseğinle sağ dizini iterek burguyu artır. Ve sağ elin dik durman için seni desteklesin. Ve yavaşça merkeze gel. Güvercin duruşu. Diğer taraf için sağ bacağını matın önüne paralele getir. Sol bacağını geriye uzat. Ve öne doğru katlandıktan sonra sol kalçanı sağ topuğuna doğru bastır. Sağ kalçanın içinde esnemeyi hisset. Esnemeyi derinleştirmek için sol ayağınla biraz geriye doğru yürü. Kalçanın daha derinine inebilmek için. Ve son nefes. Yavaş yavaş dik duruma gel. Ardha Matsyendra, sağ topuğu içeriye al. Sol ayağı sağ bacağın yanına at. Yine hatırla, zorlanıyorsan sağ bacağın düz kalabilir. Ve sol omuzun üzerinden dönerek geriye bak. Karnı içeriye topla. Sağ dirseğinle sol dizini iterek sırtı dik duruma getir ve burguyu artır.
Nefes sakin. Son nefes. Ve yavaşça merkeze gel. Son poz için yüzüstü uzanalım. Sphinx duruşuna gideceğiz. Dirseklerini omuz hizana getir ve dirsekler omuz genişliğinde. Avuç içlerini yere bastın. Ayak baş parmaklarını birbirine temas ettirerek ayaklarının üzerine yere bırak. Göğüs kafesini yukarıya kaldır. Çeneyi yukarıya kaldır, boynunu uzat. Ve gözlerini kapatarak beş nefes burada kal. Dikkatini omurganda, omurganın esnemesini hisset. Göğüs kafesini yukarıya doğru yükselterek omurganın esnemesine odaklan ve çeneyi yukarıya doğru mutlaka yükselt ki boyun omurların da esnesin. Nefes güçlü. Kollarınla yere ittiğinden emin ol. Yere doğru çökme. Ve son nefes. Yavaşça nefes vermeye devam ederken ellerini başının altına getirerek alnını ellerinin üzerine bırak. Ve kısa bir süre yüzüstü dinlenerek pratiğini tamamlayabilirsin. İstiyorsan sırt üstü yatarak Şavasana'da da pratiği bitirebilirsin. Şu an nasıl bu pratiği tamamlamaya ihtiyacın varsa onu seçebilirsin.